Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir sitenin tanıtımını yapacağım. Sitemizin ismi trx3333.com arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretli tanıtımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu belirtmek istiyorum. Burası kayıt olma ekranımız. Eğer daha önce siteye kayıt olursanız buraya tıklayıp telefon numaranızı eşiniz vererek siteye kayıt olabilirsiniz. Giriş yapabilirsiniz. Hadi hep birlikte siteye kayıt olalım. Buraya telefon numaramızı giriyoruz. Buraya şifremizi giriyoruz. Buraya şifremizin tekrarını giriyoruz. Buraya size vereceğim açıklamadaki davet kodunu gireceksiniz. Burada da yanında görmüş olduğunuz doğrulama kodunu girelim arkadaşlar. Sign up dediğimizde Register Success ile girişimiz başarılı arkadaşlar. Burada sitemize hoş geldiniz diyor. Burada şirketlerinin sitenin linkini, Telegram Customer Service'in linkini, White Paper listelerini, Telegram chat grubunun linkini, resmi Telegram kanallarının linkini ve günlük para çekme limitleri hakkında, bonuslar hakkında bilgilendirme veriyor. Bunları siz daha detaylı incelersiniz. Burada arkadaşlar bildirimler kısmı var. Gördüğünüz gibi. Burada telesekreter kısmı var. Bir şey olduğunu ulaşabileceğiniz Telegram kontak kuracağınız adresi arkadaşlar. Burada dil seçenekleri mevcut. Gördüğünüz gibi birçok dil seçeneği mevcut. Ben Türkçeyi seçtim arkadaşlar. Burada benim davet kodumla siteye giriş yaptığınızda site size 3333 TRX'lik bir bakiye veriyor. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar 6 tane butonumuz var. Depozito, para çekme, paylaş, takım, uygulama ve çıkış yap butonları. İsterseniz siteye bir para yatıralım arkadaşlar. Para transferimiz gerçekleşene kadar da size siteyi tanıtmaya devam edelim. Depozito kısmına geldim. Temel hesabı havale, promosyon hesabına havale var. Ben temel hesabı seçtiğim için temel hesabı girdim. Adresimi kopyaladım. Ben Binance kullanıyorum. Siz BTC Türk'ten de Paribu'dan da aynı işlemleri gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu açılana kadar ben de o esnada ne kadarlık bir para transferinde bulunacağıma bakayım arkadaşlar. Kripto çek diyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar coin olarak TRX seçtim. Buraya kopyaladığım wallet adresimi yapıştırdım arkadaşlar. Cüzdan adresimi aldı, otomatik eşleşti. Buraya 20 TRX'lik bir para transferinde bulunacağım. 1 TRX acil kesiyor. Kesin, sıkıntı yok. Çekme dedik. Devam dedik arkadaşlar. Hemen kodlara girelim. Doğrulama kodlarını. Telefonumuza hemen geliyor zaten. Telefonumuza geldi. Hemen girelim. Buraya e-postaya gireni gireceğiz arkadaşlar. Hemen girelim.
853 734 arkadaşlar, gönder dedik. Ve para çekme talebimiz gönderildi. Tamamlandı diyoruz arkadaşlar. Ve son çekim işlemlerinde burasının complete olmasını bekleyeceğiz. Hemen siteye geri döndük. Para çekme kısmını en sona bırakacağım. Paylaş butonuna devam edelim. Burada arkadaşlar bir bağlantı adresimiz var. Bu bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarımızı siteye kayıt üye edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Burada takım kısmı var. Gördüğünüz gibi level 1, level 2, level 3 şeklinde 3 tane kısım var arkadaşlar. Siz ne kadar arkadaşınızı siteye kayıt ederseniz, üye ederseniz o kadar leveliniz artıyor. Leveliniz arttıkça da siteden aldığınız para ve ödüller de artıyor arkadaşlar. Burada sizin siteyi uygulama halinde indirmek için bu butonu tıklayabilirsiniz. Burada hesabınızdan çıkış yapmak için bu butonu kullanabilirsiniz. Burada cüzdan hesabınızdaki bakiyeyi, burada terfi hesabınızdaki bakiyeyi görüyorsunuz. Burada Tron milyoner olmak için katılın diyor. Detayları zaten şimdi göreceğiz burada arkadaşlar. Burada platformun veri ekranı var. Birikmiş karı ve üyelik numarasını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hakkımızda kısım var. En iyi durumda izlemişler. İddialı bir açıklamada bulunmuşlar. Burada da küresel ortakları görüyorsunuz arkadaşlar. WazirX, CoinDCX, Oxes, Bitmain, Binance ve Huobi olmak üzere 6 şirkette işbirliği içindeler. Hemen size ticaret kısmını göstereyim. Burada Cloud Mining, bulut madenciliği çalışıyor arkadaşlar. 24 saatlik ticaret kazançta %7. Burada yatırım kısmı var. Burada ürün listelerini görüyorsunuz. 3 günlük süreçte her gün %2'lik bir artış. 15 günlük süreçte her gün %3'lük bir artış ve daha böyle ürün listeleri devam ediyor arkadaşlar. Size hangisi mantıklı gelirse ona yatırım yapabilirsiniz. Burada şart kısmı var, siteye para yatırımı. Bunu zaten size gösterdim. Burada ürün listesi var. Şu an bir siparişimiz olmadığı için burası boş. Paylaş butonunda arkadaşlar arkadaşlarınızı işte bağlantınız adresinizi kopyalayıp arkadaşlarınızı kendi bağlantı adresinize siteye kayıt ve üye ederseniz site size para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor. Burada da benim kısmım var arkadaşlar. Burada toplam bakiyemizi görüyoruz. Burada depozito ve para çekme butonları mevcut. Burada TRX depozito miktarını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da uygulamanın hizmetleri var. Takım, kar listesi, temele geçiş, şifre değiştir, güvenlik parolasını değiştir, paylaş, bildirim, app ve çıkış yap butonları mevcut. Şimdi bir bakalım arkadaşlar, para transferimiz gerçekleşmiş mi? Depozitoya gelelim. Temel hesaba havale dedik. Binance'de burayı bir yenileyelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, işlemimiz complete olmuş. Şarj kısmına geldik. Şarj tamamlandı dedik arkadaşlar. Sayfamızı bir kez yenileyelim. Bir kez daha yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi 19 TRX'lik para transferi siteye geldi arkadaşlar. Geçti. Şimdi size para çekme kısmını göstereyim. Para çekmeye geldim. Benim param temel hesapta olduğu için temel hesabı seçtim. Burada arkadaşlar günlük para çekme limitimiz 0.95'miş. Biz de köküne kadar hepsini çekeceğiz. Buraya da arkadaşlar çekmek istediğiniz hesabınızın wallet adresini gireceksiniz arkadaşlar. Ben buraya hazır etmiştim. Hemen yapıştırdım. Buraya da siteye giriş yaptım. Şifremi giriyorum. Ve onayla dediğinde evet, submit success, işlemimiz gerçekleşti. Bakiyemiz düştü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.